Evet, merhabalar, bir pazar sohbetiyle karşınızdayım. Uzun zamandır ekmek sohbeti yapmadık. Ekmek artık neye dönüşecek? Bakın bunlar hamur, pişiye dönüşecek. Öf. Konumuz genel bir pazar sohbeti. Pek çok şeye değineceğim. Yani bunlarla ilgili görseller belki koyarım, belki koymam. Telife girebilir çünkü. Bunlardan size bahsedeceğim ama ben yine koyayım. Arkadaşın artık insafına kalmış telife koymak. Burada özellikle modeller, neyi seçmeli, neyi seçmemeli, piyasada neler var, neler yok, bu konuda biraz böyle genel bir pazar sohbeti yapmış olacağız. Şimdi son dönemde özellikle şunu görüyoruz. Yani otomobillerle ilgili işte şunda bu problem var, bunda bu problem var, bunda bu problem var. Bir sürü böyle videolar var. Tabii ki bunlar da izleniyor. Biliyorsunuzdur, eski takipçiler bilir. Ben yıllarca teknik videolar yaptım. Aslında konum bu. Ben bir makine mühendisiyim. Bunu hani bilmeyenler için hatırlatayım. Adım Özgür. Yaklaşık 10 yıl satış sonrası hizmetler müdürlüğü yaptım markalarda. Filo müdürlüğü yaptım. Yine kiralama sektöründe araçların bakım onarım kısımlarıyla ilgilendim. Daha sonrasında bunlara yine böyle parça parça değineceğim. Şimdi ürünleri seçerken. Şimdi özellikle işte elektriklerde son dönemde işte plug-in hibritler yanıyor, elektrikliler yanıyor. Şimdi bir şeyi doğru kullanmazsanız yanar. Ya da diğerinin haber diye işte insan köpeği ısırınca haber olur, köpek insanı ısırınca haber olmaz. Ya benzinli araba da yanıyor, LPG'lisi de yanıyor, dizeli de yanıyor, elektriklisi de yanıyor. Şimdi elektrikli araç yangınlarının temeline bakıyoruz. Genelde bakıyorsunuz bir tane vatandaş yapma denmesine rağmen uzatmış bir tane apartmandan uyduruk bir tane uzatma kablosu, asla elektrik yükünü çekmeyecek. İşte alev alıyor, şarjı, araba yanıyor. Yani böyle de örnekler var. Yani biraz da kullanım cahilliğinden. Yani sen o evinden anahtar bilmem nereden indirdiğin saatte sana 2 kilowatt elektrik sağlayacak elektrikli arabayı şarjını doldursan ne olur, doldurmasan ne olur? 10 saat koysan 20 kilowatt yapar. Yani bunun hesabıyla elektrikli otomobil alacaksınız, almayın. Almayın yani. Şimdi diğer taraftan elektrikli otomobillerle ilgili bir filo baktım ben. Belki Türkiye'de bu kadar elektrikli araç büyük filoya bakan tek kişi benimdir. Şimdi 125 tane elektrikli araç. Bunlar operasyonel kiralamada ve benzinli araçlara baktım. İnanın şöyle söyleyeyim size, elektrikli araba bozuluyor mu? Bozuluyor. Yani tahmin etmeyeceğiniz şeyler bozuluyor. İşte elektrik motoru bozuluyor. İşte dönüştürücüsü bozuluyor. Bozuluyor da bozuluyor. Bir sürü parça hatalar veriyor arabalar. İlerlemiyor, yolda kalıyor. Bozuluyor. Yani benzinli otomobil nasıl bozuluyorsa elektrikli de bozuluyor. Şimdi diğer taraftan şöyle bir durum var. Ödediğimiz rakam elektriklideki masraf. Şimdi bakıyorum 125 tane elektrikli araç, diğer tarafta 125 tane benzinli araç olsa aralarında uçurum var. Yani bakım maliyetleri anlamında. Operasyonel kiralamada elektrikli araç çok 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 daha ucuza. Yani bunu rahatlıkla onda bir diyebilirim. Yani elektrikliye bir harcıyorsanız normal içten yanmalı motorlu araçlara dizeli, benzinlisi karışık 10 harcıyorsunuz satış sonrasında. Bunu bilin. Çünkü elektrikli arabanın Yağ yok. İşte bir bakım maliyeti yok bu anlamda. Yani yağını suyunu değiştirdin, işte araba yürüdü, şöyle problem yaşadı gibi bir derdi yok. Bunları kenara koyun. Ama arızalandığı zaman da yapacak ustayı bulmak neredeyse imkansız. Birkaç tane yetkilendirilmiş servis var bununla ilgili. Orada da birkaç tane çocuk var bu işlerden anlayan. Oldukça sınırlı sayıda bu işlerden anlayan usta var. Onu da size söyleyeyim. Şimdi bundan bahsetmişken böyle hop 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 atlayacağım. Dediğim gibi yani elektrikli otomobil, işte plug-in hibrit, ETSI bir sürü problem. Her yerde bunu görüyorsunuz. Şimdi biraz da YouTuber arkadaşlardan bahsedeceğim size. Kim var bunlarla ilgili özellikle şu an yorum yapan? İşte Ant var. Ant'ı bilirsiniz. İşte eski neydi? Kanal adını da unutuyorum. Otopark. Otopark'ta işte Sinan'la beraber Ant böyle çok güzel içerikler yaparlardı o zaman. Çok severdim. Onların muhabbetini de çok severdim. Araları bozuldu, ayrıştılar. Biri bir yere gitti, biri bir yere gitti. İşte Ant galiba yurt dışında otomobilin teknik sorunları ile ilgili videolar çekiyor. Meraklı bu anlamda ama bir makine mühendisi değil. Yani tabii ki meraklılıkla şunu yapıyor zaten Ant. Doğrusunu da yapıyor. Yani ben diyor ki bu konunun ben şöyle uzmanıyım demiyor. Araştırıyor verileri, sunuyor. Bakın böyle işte forumlarda şu var, bu var. Yani insanların verilerini toparlıyor. Güzel bir şey. Şimdi şöyle de bir gerçek var. Yani otomobiller bozuluyor. Dediğim gibi 10 yıl satış sonrası hizmetlerde oldu. Ve otomobillerde her zaman her ürünün böyle kronik sorunları olur. Yani siz bunu ayyuka çıkar çıkmaz, duyarsınız duymazsınız. Yani her otomobil işte ilk çıktığında çocukluk hastalıkları, bebeklik hastalıkları derler. Onlar zaman içerisinde toparlanır. Böyle pek çok sorun yaşanır otomobillerle ilgili. Bunlar ilk böyle çıktığı, piyasaya çıktığı dönemlerde daha çok olur. Yani her otomobil bir şekilde bozuluyor. Teknoloji devreye girdikçe işte komponentler arttıkça bunun sayısı artıyor ve kimi markalar diğerlerine göre daha sorunsuzken kimi markalar daha sorunlu. Özellikle uzak doğu menşeli ürünler daha problemsiz. Bu bir gerçek. İşte Güney Kore ürünleri, Japon ürünleri bunlar daha sorunsuzlar. Yani bunu size söyleyeyim. Şimdi bu tarafını da böyle yuvarlamış olalım. Yani her otomobil sorunlu, mutlaka bir parçası oluyor, bir kroniği oluyor, bir zayıflığı oluyor. Bunu bilin yani. İşte bunu bilmek de bazen kullanıcının hoşuna gitmiyor. Yani nasıl diyeyim, bazen cehalet mutluluktur derler ya. Arabanızın sorununu bilmiyorsunuz, mutlusunuz. Bir forma giriyorsunuz. Aa bu derdi varmış, aa şu derdi varmış. Çok bilmek de bazen sıkıntıya sokabiliyor sizi. İşte görüyorum son dönemde işte şunların bu problemi var, bunların bu problemi var. Bunu alırsınız, biraz insanı mutsuz edecek bir şey. Şimdi böyle daldan dala atlayacağım mevzuyla ilgili. Şimdi geçen de bir video izledim. Neydi kanalın adı?
Uz Medya'ydı galiba. Vallahi kızmazsa şöyle biraz görüntüsünü ekleyeceğim. Bir tane zıplayan Tesla Model Y. Böyle teknik olarak değerlendireceğim bunu. Şimdi otomobiller sürüş otomobilleri ve oyuncaklar olarak ikiye ayrılıyor maalesef. İşte Tesla Model Y mühendislik anlamında oyuncak olan ürünlerden bir tanesi. Yani sürüş dinamikleri anlamında güçlü bir ürün değil. İşte burada Tesla Model Y, şuraya koyarım görüntülerini çok kısacık. Kanal sahibi <laughs> umarım kızmaz bana. Yani çok kısacık koyuyorum buraya onun müsaadesiyle. Sekiyor burada araba. Yüksek hız denemesi yapıyorlar. Eski Tesla Model Y ile yenisini kıyaslıyorlar burada. Çok güzel de bir kıyaslama olmuş. Tam böyle hızlandığı yerde tümsekli bir yol, frene basıyor. Frenle beraber arabanın dengesi kaçıyor. İşte bunlar sürüş mühendisliği tarafında. Sürüş mühendisliği tarafının ne kadar önemli olduğunu böyle bir şey yaşadığınızda işte anlarsınız. Yani sürüş mühendisliği başka bir şey. Şimdi diyoruz ya, ürünleri kıyaslıyor, ya Tesla gibisi yok. Tamam, teknolojik anlamda böyle. Elektronik oyuncaklarda böyle ama işte aynı sahneyi şu mini ile yapsanız asla başınıza bu gelmez. Asla o yüksek hızda o sekerken o frene bastığınızda böyle saçmalamaz. İşte mühendislik burada yatıyor. Altyapı mühendisliği, aracın sürüş dinamikleri, bununla ilgili ağırlık dağılımları, bunlar özel çalışılan şeyler. Yani otomobil bir tarafta, elektrikli otomobil oyuncakları da bir tarafta. Yani bunları bilin ürünleri seçerken. Şimdi ben mesela mini seçtiğimde dediniz şöyle böyle öyle böyle. Yani bunlar mesela önemli benim için. Sürüş keskinliği önemli, işte direksiyon tepkileri önemli. Neyi hoşunuza gidiyorsa onu seçiyorsunuz. Ben daha gelenekselciyim. Böyle teknolojik oyuncakların benim için bir önemi yok. Herkesin istekleri farklı. Bakın yani sürüş otomobilleri de markalar arasında böyle belli sınırlarda işte belli markalar sürüş otomobilleri yapar. İşte Mini, BMW, diğer tarafta Ford. Bunlar böyle sürücü otomobilleri yapan markalar genelde. İşte son dönemde Hyundai'nin enteresan en ürünleri böyle sürücü otomobilleri. Yani sürücü otomobili yapan markaların sayısı az. Bunların da farkında olun alışveriş yaparken. Daldan dala atladık. Teknik taraf, sürüş tarafı, ürün tarafı ve ürün seçimi. Yani bunlar tamamen kişiden kişiye her zaman değişiyor. Böyle bir, nasıl diyeyim size, pişi mi dersiniz bu sabah <laughs> yaptığımız şey, işte hamur. Hamurdan bir sohbet çıkardık sabah sabah, böyle araba şekline sokayım mı bir tane hamuru? <laughs> Neyse, hadi pazar sohbetinde de böyle bir yuvarlak sohbet yaptık. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.